Dünya, Güneş sistemindeki üçüncü gezegen ve yaşamın tek bilinen kaynağıdır. Atmosferi, suyu ve yaşamı desteklemesiyle benzersizdir. Atmosferin yaklaşık %78'i azot, %21'i ise oksijenden oluşur. Yüzeyinde karalar, okyanuslar, dağlar, nehirler ve çeşitli iklim bölgeleri bulunur. Dünya'nın çapı yaklaşık olarak 12.742 kilometre olup, Güneş'e olan uzaklığı yaklaşık 150 milyon kilometredir. Eksen eğikliği 23,44 derecedir. Yarıçapı yaklaşık 6371 kilometredir. Kütlesi 5972 x 10 üzeri 24 kilogramdır. Eriyik sıcak bir çekirdeği vardır. Manyetik bir alana sahiptir. Ortalama yoğunluğu 5,5 gram bölü santimetre küp ile Güneş sistemindeki en yoğun gezegendir. Dünya'nın kendi etrafındaki bir tam turu, yani bir gün, 23 saat 56 dakika 4 saniye, Güneş etrafındaki bir tam turu, yani bir yıl ise 365, 25 gün sürmektedir. Dünya, yaşamın varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan uygun koşulları sağlayan bir gezegendir.